Şimdi öncelikle bu ne? Rastgele kostüm. Rastgele kostümleri de açalım değil mi Kuturat? Hani hepsini açıyorum. Şunlar duruyor herhalde. Cadılar Meclisi. Bana neleri açacağız, neleri açmayacağız söyle, ona göre gidelim. Kuturat net çok güzel şeyler çıkacak. Bak hissediyorum. Bir veya iki tane kesin kırmızı kostüm çıkacak. Geri kalanlar çok fazla mavi. Bana bir söyle. Şunlar açılacak mı? Bak bunları saklıyorsundur belki. Ben bunları bilmem. Belki LeBlanc alacağım. Semboller dursun. Okey, tamam. Şimdi rastgele kostümlerle başlıyorum. Arkadaşlar bu videoyu da zaten YouTube'dan da izleyebileceksiniz. Burada Kuturat'ın bizden istediği şeyleri yerine getirmek için buradayız. Bunu kutu açamayan, RP'nin fiyatı zamlandığı için açmak istese de gücü yetmeyen arkadaşlar adına açıyorum. İnşallah arkadaşlar buradan güzel şeyler çıkartacağız. Kuturat'ı evine mutlu yolcu edeceğiz. Kuturat da güzel güzel uyuyacak bugün. Ha, istediğimiz şey o. İlk kutuyu Kuturat'ın hattına rastgele kostüm kristaliyle başlatıyorum. Siftah senden Kuturat, gerisi Allah'tan. Çok inanıyorum, çok güzel kostümler geliyor. Bastım. Evet, gümüş diş akaliyle başladık. Kapalı kostüm ama önemli değil. Değersiz bir kostüm ama bence güzel bir kostüm. Geçiyorum. Bu kısım bizim için önemsiz arkadaşlar. Burası rastgele. Önemli olan şuradan itibaren. Bunlar sadece böyle önden yakmalık diye düşünün. Tamam, yakmalıklarla başladık. İkinci bir yakmalık. Biraz içinden geçen bir şey var mı?
Ya böyle destansı çıkacak gibi hissediyorum ben ya.
Değil mi? Bana da sanki bir geliyor.
Evet.
Bir güzel bir şey geliyor buradan.
Evet, iyi gelecek gibi bu.
Geldi. Oy! Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun ya?
Ben ama dedim ben de. Ben de dedim ama bak.
Ama bak kırmızıyı ben de hissettim.
İyi bir şey dedim yani.
Önden yakmalığı attık, peşine çıktı. Siftah, mis, tertemiz.
Ben de hissettim.
Güle güle kullan Kuturat. Cepte. Evet, geldik, ben usta işlerle devam etmek istiyorum. Usta işleri her zaman en sevdiğim, en keyif aldığım kutulardandır. Ve net çok güzel şeyler çıkartır.
Bence bu çok güzel bir şey çıkmayacak ama.
Yani sanki evet bana
Yani öyle çok çöp çıkmayacak da çöp değil de mesela yani böyle çok değerli de bir şey çıkmayacak gibi.
yani bir 975 üstü bir şey çıkar da Kuturat şu an kalp krizi geçirdi.
Hani.
<laughs> Baygınlık geçirdim diye. Bak şurayı şöyle bir yapalım da. Kuturat. Bütün vadi bir araya gelmişsiniz. Tamam mı? İnsanlar böyle mutluluktan uçuyor. Flame yok. AFK kalan yok. Herkes eğlenmek için oyuna giriyor. Böyle bir paralel evrende yaşıyoruz, tamam mı? Ama hangi paralel evrende var ama bilmiyorum ama bir tanesinde var. Tamam mı? Bunu o evrendekiler için açıyorum. Hazır mısın bak? Bomba bir şey geliyor ama üf, üf yani. İşte bu. İşte bu evrende böyle mutlular. Bu evrende böyle mutlular, güzel. <laughs> Şantır atıyor galiba, keşke. Aynı evrendekiler bir tane daha açmamı istedi. Tamam mı? Bir tane daha onlar için açıyorum.
İşte bu ya. İşte bu ya. İşte bu ya. Tüylerim diken diken şu an. Mis. Şu an bak. Kârın kârındayız. Mis gibi. Hani şu kapsüllerin hepsini satsan en azından 3'te 1'inin parasını çıkartacak kostümleri çıkarttık. <coughs> İşi biliyoruz, işe gitmiyoruz Kuturat. Tertemiz. Protex burada mısın, gittin mi? Protex kaçmış, onun için açtıracaktım. Aa, buradaymış Protex.
Buradayım abi, buradayım.
Tamam. Protex bana öyle bir şey de ki bu kutudan acayip bir şey çıksın.
Arkada train yapıyorum.
Tamam mı? Ama öyle acayip bir şey çıksın ki Kuturat bu gece sana dua etsin.
Diyorsun.
Öyle.
Abi bu şanslı Osman gibiyim ama yine de düşünelim bir şeyler.
Abi şans. Hesaplarda şans var. Yok yok, ben sana inanıyorum Protex.
Sen şimdi aç biraz.
Sen bana de ki şu an aç abi de yapıştıracağım. <laughs> Cibili cibili şak şak.
Hisset ama bunu.
Ben bekliyorum.
Şimdi bu yazma yeri var ya hani Sirdar'ın altında.
Evet.
Oraya Yasuo Main yazıyorsun.
<laughs> Yazdım.
Tamam. Şimdi
Heh.
bakalım bir dakika.
Protex şu an bütün kürleri deniyor.
Bas abi bas, geldi bas.
Geldi.
Bakalım ne olacak.
Geldi. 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 Şu an geldi. Şu an iliklerime kadar geldi.
Totem falan çıkmıştır ya. Yayından izliyorum. Oy çok iyi abi. Var ya ben dedim mükemmel geldi diye.
Tabii tabii. Üf, yani bu kostüm yok yani.
Hatıra içerik.
Yok. <laughs>
Aynen artık Protext'i atıyoruz <laughs> buradan.
Tamam.
Seni tanımak güzeldi.
Mahvolmuşlarla artık değerli değerli kısımlara geldik, tamam mı?
Yok.
Buradan sonrası çok değerli olacak. Bunlardan bomba şeyler bekliyorum. Hepsinden mavi çıkartacağız. Bu fix, tamam mı? Hatıra nadir bu şekilde gidecek. Efsanevi kostümleri de araya yapıştıracağız ama 975 altı beklemiyorum. Tamam mı? Knight benim için aç dedin. Hissettim. Bak direkt çat diye gördüm seni. Senin için açıyorum bunu. Hayırlı olsun Kuturat. Güle güle kullan. Evet. Evet. Knight gözüm görmesin. Gözüm görmesin. Ben bunu Yasuo main'i silmek istiyorum. Uğursuz geldi.
Evet, bu bir tık olsun evet.
Abi benim eski taktik Uganda Muganda'yı dene.
Uganda Muganda yapıp direkt mi açıyorduk yoksa ne yapıyorduk?
Direkt açıyorsun abi.
Tamam. Bunlardan dandik çıkarsa kendimi bıçaklarım. Evet. Siftah attırdı sağ olsun Knight. Bak chatten kayboldu, bir daha yazmaz o. Göremezsin. Gitti o şimdi rahat mutlu. Oh diyor. Şimdi madem Protex öyle dedi. Bizi biraz önce üzdün Protex. Ama bu sefer güldüreceksin. Tamam, Uganda Muganda taktiği. Uganda Muganda aga.
Protex konuşma ya. Git buradan ya. Çıkarttığı kostüme bak ya.
Berk, ben sana söyledim.
Bu ne ya?
Essela'yı açman lazım.
Allah Allah. Onu açacağım dur. Ne yazınca çıkıyordu?
Jax'la ben bunu
Ne tamam. Allah Allah ya.
ama sen de diyeceksin Essela diye, bir de eline uzun bir sopa alacaksın. Böyle aynı şekilde duracaksın.
Elimde sopa da yok ki elime uzun bir şey alayım.
Vardır evde senin bir şeyler vardır ya.
Evde <laughs> nasıl laf? Elde senin vardır. Altay bak şuna çok ısrar et. Dedi ki duruma Folden fanı yaz. Kesin gelecek dedi.
İyi tamam onu yap.
Folden fanı. Yazdım. Kesin gelecek dediğin için bak. Dedin geliyor Altay. Bak, üzdürme. Herkes üzdürdü, sen üzdürme. Tamam mı? Hadi bismillah.
Ha, bekle bekle Berk.
İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte geldi, geldi, geldi.
Geldi mi?
Adama hissetmiş ya. Adam 5 defa yazmaz chat'i hissetmese. İşte bu ya. Çok güzel. Yeni gelen kostümlerden severiz. Mahvolmuşlardan çıkmasını bekliyordum da ışık muhafızlarından çıktı. Bir tane şınav çek sonra aç kesin çıkıyor çıkmaz tamam mı? Yok yok. Çekmem. TFT yumurtalarını açar mısın? Açayım. Hadi TFT yumurtası. Evet. Bundan bak şey gelecek. Gitar çalan ejderha gelecek. İyi hisset. Hissediyoruz şimdi hep birlikte bak. Ejderha için. Elinizi birleştirin bak. Elim burada. Elimi görüyorsunuz. Elim. Tanıştırayım. Hissediyoruz. Bu yumurtayı hep birlikte açıyoruz. Geri alabilir miyiz?
Geldi mi?
<laughs> Geri alabilir miyiz?
Gelmedi.
Ama bak bu melismalar arasında en pahalısı. En pahalısı, onu hatırlatayım. 1350 RP bu. Açtık ama olsun. 1350 RP bak çok sevenleri var aralarda. Eğer bir kız olsaydım ve hesabıma bir şey açacak olsaydım kesinlikle bunu açardım. Denizci GT'ye ve Demirci Poke'ye geldi artık. <laughs> Demirci var ya gemi. Turat bunlar kötü şans getirdiler ya. Bakma. Bak benim şansım daha temizdi. Benle birlikte Yağız patır patır açtık. Şu Riven bile yeter.
Evet.
Yağız'ın içine doğması lazım. Yağız'ın içine doğacak. Yağız diyecek ki yapıştır yapıştıracağım.
Ama bu evrendeki enerjiyi toplamamız lazım Berk.
Evet, nasıl toplayacağız onu söyle bana.
Toplayacağız.
<laughs> O enerji nasıl toplanacak?
Toplayacağız. Odaklan.
Tamam hadi düşünüyorum.
Odaklan. Kendine odaklan. Bundan iyi bir şey çıkacak diyeceksin.
Evet.
Kendini buna inandıracaksın.
Gözümün önüne Yasuo geliyor.
İnanmazsan başaramazsın.
Gecenin kılıcı Yasuo geliyor. Çok doğdu şu an.
Böyle iyi bir şey çıkacağına inanacaksın.
Ben inanıyorum şu an.
Aç. Aç.
Ya bu nedir abi ya?
Olmadı mı?
<laughs> Bu nedir ya? Bu ne abi ya?
Ama hatıra içerik hiç yoktan iyidir işte yani.
<laughs> Allah Allah. Ya şu kostüm yani çıksa açmam. Bedava verseler yine açmam ya. <laughs> Kegik her şey oy yazıyor bir de.
Hayır.
Bak yemin ediyorum normal sandıklar daha şanslı ya. Harbi diyorum normal sandıklar daha şanslı ya. Geldik Cadılar Meclisi'ne. Buradan bir kırmızı daha çıkartırsak Kuturat zengin.
Bu Essela ile başlaman lazım artık.
Evet hadi Essela ile gidiyorum. Tamam açıyorum. Tam ne zaman diyorduk Essela? Video bitince mi?
Hayır, video ile birlikte sen de gireceksin.
Tamam.
Videoyu da göstereceksin, öyle girmen lazım.
Videoyu ekrana verirsem ikisini bir anda hızlıca yapamam. Ben sesi açarım.
Tamam, sorun yok ya.
Aynı anda söyleriz.
Tamam. Sen söyle.
Selam. Vallahi geldi. Vallahi geldi yaz. Harbi bu tutuyor ya. Bu tutuyor ya.
Yani ama çok kullanmayacaksınız arkadaşlar.
O harbi tutuyor ya.
Kürü çok kullanmayın, kürü çok yormayın.
Vallahi tutuyor ya. Vallahi tutuyor arkadaş. Helal olsun. Güzel. Ya bu kür birazcık ısındı. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra devam ediyoruz. Bunu arkadaşlar YouTube'da o kadar izliyorsunuz.
Bunu her zaman kullanmayacaksınız bu kürü.
Zamanınızı ayırmışsınız artık bu bir dakika ne kadar sürer? 20 dakika, 15 dakika ne kadar sürecekse sizler için. O güzel gözleriniz için açıyorum. Sizin için. Evet. Gerçekten bu kadar sevmediğinizi bu kadar belli edebilirdiniz. Teşekkür ediyorum. <laughs> Çıkan kostüme bak ya, dalga geçer gibi ya. <laughs> Yok arkadaş yok. AD Carry main'in mükemmel AD Carry kostüme çıktı, bana top lane kostümleri çıksın. Kutu atış işine yarayacak kostümler istiyorum. <laughs> Kalbim. Ya şurada mükemmel kostüm var bir tane. Bak onun yanına bir tane daha kardeş lazım. Kardeşi geliyor şimdi. Hazır mısın? Riven'a kardeş geliyor şu an. Kardeşi geldi. Oha kardeşi geliyor dedim. Arınmış Riven çıktı. <laughs> Ben değer anlamında kardeşi gelir demiştim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Berk, hayatta ne istediğine çok dikkat ederek söylemen lazım. Bunu artık öğrenmiş olman lazım. Ama cevher çıktı. Yani Word bence.
<laughs> Neyse aynen Cevher. Cevher. Cevher geldi Word.
Cevher çıktı. Word, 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 Word.
Baran'ı aç Berk abi, 1350'lik geliyor. Baran. Baran bir şey yaz. Aç dediğin anda açacağım Baran. Baran de ki abi aç da açacağım. Kasaptan kelle paça. <laughs> Yok tenders diye bir paç. Yanlış şekilde dilek diliyormuş. Bastım Baran. Geldi 1350'lik Baran. O kadar umutlandık ya. O kadar gaza geldik ya.
Baran'ı pistten alabiliriz.
Vallahi ya. Altay sen söyle. Doğru dileği sen söyle Altay. De ki abi bunun taktiği o değil bu ya. Bu kutular böyle açılır. Kombosu böyle yapılır.
<laughs> Rengar OTP kostümü var böyle bu arada.
Evet.
Şuna bak. İki tane mavi, pardon 3 tane mavi, yok 4 tane mavi. <laughs> Artık çarpıyor. 4 tane mavi, bir tane şey çıkartmış.
5 tane mi abi?
Kırmızı. Şuraya bir tane de kırmızı gelecek ya. Altay söyle. Doğru taktik nedir? Bu nasıl açılır? Bu kutular nasıl açılır? Düşün şu an. İyi ki bunu böyle açınca böyle geliyor abi. Ben açtım da ya. Benim rahmetli vardı, böyle açtı da ya. Hadi bak bekliyorum. Umudunu yitirme. Kedi geldi, niye seviniyorsun <laughs> hayvan katilleri? Pu pu. Olay bu diyen dayı seslendi, mağaza göster. Sonra havada oha. <laughs> Protex. Ve amuda kalkıp. Altay hadi düşün artık. Başlıyorum deyince açacakmışım. Tamam. Başlıyorum. İşte bu. Evet. Güzel. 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 Hem hatıra hem destansı. Kutrat bayılır zaten Blitzcrank'e.
Yani gayet.
Sabahtan akşama kadar Blitzcrank oynayacak. Gene güzel. Hadi ama bak şuraya bir kırmızı lazım ya. Burada olması gereken şey kırmızı ya. Denizci ile gemiciyi birleştir. İçindeci geçen bir şey daha birleştir. Çok iyi gelecek. Bakalım, birleştirme işi şu an yok. Daha önce kutular. Bak. Bu kutu öyle bir kutu ki şu an duruşu hani içinden çok değerli bir şey çıkmak istiyor da çıkamıyormuş gibi. Artık açmamı bekliyormuş gibi, anladın mı? Hani öyle duruyor şu an. Öyle parlıyor bu. Geldi. Kırmızı geldi. Olsun. Olsun. Güzel. Arcade Ahri'yi de severiz. Severiz yani. Hiç sıkıntı yok. Mis. Mavi çıksın ya. En kötü mavi çıksın ya.
Word, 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 Word.
Değerini fazlasıyla geçiyor zaten. İki kutu. İki kutu değerinde. <coughs> Geldik son kutuya arkadaşlar. İyi lol kostümü geldi. Hep birlikte buna bir odaklanalım. Hep birlikte. Sakalımla birlikte açacağım. Benim sakalım uğurludur. Hiç kötü bir şey çıkartmadı bize bugüne kadar. Tamam mı? Onunla birlikte açacağız ve hep birlikte hissetmemiz lazım. Hep birlikte hissedersek bu gelecek. Herkes düşünsün. Kim olduğu hiç fark etmez. Sanki sizin kutunuzu açıyormuşuz gibi, tamam mı? Sanki sizin kutunuz geliyormuş burada gibi düşün. Hazır mıyız bak? Sakalıma şöyle mouse'umu şöyle hareket ettirmeden getirirsem bak basıyorum. Geliyor. Evet. Şu an size böyle bakıyorum cidden. Cidden böyle bakıyorum.
Arkadaşlar yani
Bu muydu odağınız? Bu muydu yani? İlkten atınca kırmızıyı belliydi. <laughs> Kırmızıyı bize yakmalık atmış. Neyse bak şöyle düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane mavimiz var. Tamam mı? Hatta 5'ten fazla mı?
Word bence.
2, 3, 4, 5, 6 tane mavimiz var. Hatıralar çok fazla, bir tane de kırmızımız var. Hemen hemen bedelini çıkarttı. Sadece burada işte birleştirme yapılacaksa falan güzel şeyler oluyor. Cevher salı sandıktan alırız.
Alırız. Hadi bakalım. Usta işi sandık. Bundan güzel bir şey gelsin ya. Bundan güzel bir şey gelsin ya. İstiyorum artık. Yağız içine doğuyor mu? Şu an ne hissediyorsun bu kutuda mesela?
Buradan hissediyorum Ben buradan bir mavi hissettim ama güzel bir mavi hissettim ben buradan.
Bana renk söyle. Renk söyle. Güzel mi mavi diyorsun? Hadi bakalım.
Güzel yani, güzel. Sevilen bir kostüm hissettim.
Bence de güzel çıkacak. Cevherden gelen kutudan güzel bir şey çıkar. Gözümü kapatıyorum. Siz bana söyleyin, tamam mı? Hadi bakayım. Mouse'un üzerinde mi? Üzerinde. Tamam. Basıyorum. Bastım. Tepkinizi siz söyleyin. Şu an ne çıktı çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Olmadı.
Bakayım mı?
Olmadı. Bak ama olmadı yani.
Aga be.
Hissedememişiz.
Geldi geldi <laughs> yazıyorlar.
Arkadaşlar odaklanmanız lazım lütfen.
Yazıklar olsun size. Odaklanmıyorlar. Hepsi gülmek için buraya.
Lütfen bakın.
Şuna bak ya. Hatıra bütün kostümleri çıkarttık arkadaşlar. Bak hatıra hatıra bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane hatıra kostüm ne ya? 9 tane. Kuturat birleştirme yapıyor muyuz? Birleştirmemizi yapmamızı istediğin hero'lar var mı? Demirci, gemici, Corki birleştir, iyi bir şey gelir. Doğru diyorsun. Bu birleşir. Poppy birleşir. Bir de Cho'Gath birleşir. <laughs> Bir de Corki. Corki dedim doğru. Hüzünlü bakıyor ama. Tamamıyla Kuturat'ın hücreler. Hatıra hesap diye satarım artık. <laughs> Ederinin 1000 katı. Yapalım mı? Tamam. Denizci. Ondan sonra demirci. Bir de Corki. Bu üçlü çok güçlü dediler. Tamam mı? Buradan net kırmızı geliyor. Net. Çok güzel bir üçlü çünkü bu. Çok güzel bir üçlü bak. Çok çok güzel. İyi izleyin. Bak bu kadar. Katladılar direkt cepte. Bir tane hatıra ama cepte güzel.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Bence gayet güzel. Aa, Kata Poppy Shaco yazmış Kuturat. O zaman Kata'yı da aldım. Shaco neredesin Shaco? Shaco da burada. Üçüncüsünü hangisi istiyorsun? Bak, elimizde değersiz. Nereden bakayım? Cho'Gath var çöp. Akali var çöp. Üçüncüsünü de sen söyle, onu da öyle yapıştıralım. Patates çıkartıp onun içinden iyi çıkartıp katlarız biz. Yüce Asa Jax, o bile çok iyi olur. Amu'yu açar yani. Amu'nun kostümü güzel bence. <coughs> Bence burada çok at çöp. Ama sen bilirsin. Riven mı? Aa, Riven vardı değil mi? Doğru, arınmış Riven. En leşin yani. Ya özür diliyorum öyle dediğim için. Kesinlikle kesinlikle kötü çıkması için bir sebep değil bu. Çok güzel bir şey gelecek bak. Herkes bu anı bekliyor ya. Biz bunun için burada oturduk evet.
Hissetmeniz lazım arkadaşlar.
Güzel bir şey çıksın diye ya.
Hissetmeniz lazım.
Yarın öbür gün sizin kutunuz açıldığında size de gülerler. Biz güleceksek hep birlikte gülelim. Anladın mı? Hep birlikte mutlu olalım. Hep birlikte. Havacı İrelia 100 turuncu öz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Mor geliyor dedi ya. Bu nedir ya? Hayır. Bir hesap düşünün ki ilk başta size Şafağın Kılıcı Riven çıkartsın. Peşinden size üçlü birleştirmede Havacı İrelia çıkartsın ya. Ayrıştırıyorsun 260 mavi öz ediyor ya. Öyle bir kostüm. Gerisini ellemeyelim Kuturat bence. Bizim kostüm Şimşek Santrafor Ezreal, ben anlıyorum. Şu gelince o kadar sevindim ki devamı mükemmel gelecek diye. Bu herhalde bir tek şeyde oldu. Mordekaiser ve Renekton'da oldu. Gazi olduk vallahi, gazi mi olduk ya. Dokunlu kek. Allah seni korusun abi. Evet Kuturat'cığım, geldik sona. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Bizden gelenler bunlar. Karını zararını hesaplayın. Totalde 7 tane mor kapsülden, yuvarlaktan açtık. İsmini unuttum. 3 tane ışık muhafızı, 3 tane şey ya da 2 tane lanetliden, 3 tane de şey kutudan. Hatta 4 tane cevherli çıkan kutudan açmış olduk. Bir şafağın kılıcı Riven çıktı. Ederi 100 lira falan. Bu tek başına yarısını kaplıyor zaten. Ondan sonra mavileri de onun yanına sıkıştırdığınızda 3 tane mavi de diğer yarısını kaplasa diğerleri de kar oluyor. O açıdan düşündüğümde. Videolarda editör koysan aslında çok güzel olur. Editör var zaten lokumlu kekim ama insanlar editsiz izlemek istiyor o yüzden. Try Cho Ahri mi diyor? Demiyordur ya. Onları da dedin mi? Bakayım. Ha, Try Cho Ahri son demiş. Tamam. Try Cho Ahri son. Tamam, hadi onu da yapalım. Yeniden işte. Ama senin dediğin sırayla yapacağım. Try Cho Ahri.
O değil.
Tamam mı? Senin sıran. Aleykümselam. Kay, hoş geldin yeniden.
Ahri mi? Ahri gidiyor.
Ya, demek istemiyor. Kendi bildiği vardır. Ben karışmıyorum.
Vay be. Adam zengin.
Akali'yi demek ki tutmak istiyor.
Kuturat. Şu an iki elimle mouse'un üzerinde. Tamam mı? Çok istiyorum buradan güzel bir şey gelsin. Cidden çok istiyorum. Chat'e bakmayacağım. Moralimi bozmayacağım. Veya hiçbir şey yorum yapmak istemiyorum. Şu an sadece içimdeki tüm enerjiyle bunu açıyorum. Aa, bir Hextech sandığı.
Güzel, güzel, güzel.
Hextech anahtarı. Ejder katili Twitch. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi.
Bence çok, çok worth. Çok worth.
Evet. Çok worth. Bir kutu daha açtırtmış olacak bize. Oyun diyor ki dur gitme. Tuttu ensemizden şu an. Yine iki elimle. Tamam mı? O kadar dolu dolu hissediyorum ki şu an. Bu enerji boşa gitmemeli. Havuz Partisi Caitlyn'le davamızı tamamlıyoruz.
Çok güzel.
Mis.
Çok güzel kostüm bu ya.
Çok. Artık bu da kârı. Bu da kârı. Güzel. Mis. Güle güle kullan kutu rahat. Seç beğen aç. Mavileri en azından doldurduk. Arada eksikleri kapattık. Twitch kalıcı olarak geldi. Mükemmel oldu bence o Twitch. Orayı şenlendirdi. Hem de Twitch'in en güzel kostümü yani. Bence OP. Harbi bütün ADC'leri açtık ya. Şu Caitlyn bizden çıktı. Değil mi? Evet, Caitlyn geldi. Miss Fortune geldi. Bütün ADC'leri açarsın şu an. Chat'teki AD carry'min arkadaş kalp krizleri geçiriyor şu an. Mis. Tertemiz.